Berfu, artık geri sayım başladı. elli yedi milyon seçmen yüz doksan dört bin sandıkta oyunu kullanacak ama öncelikle doğru oy kullanmak lazım. Her seçimde on binlerce oy yanlış kullanım sebebiyle çöpe gidiyor. Peki altı adımda oyumuzu pazar günü nasıl kullanacak, kullanacağız? İstersen anlatalım. Öncelikle nerede oy kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Seçmen bilgi kağıtları gönderildi. Okul ve sandık numaraları yazıyor ama kaybolmuşsa ya da elimize ulaşmamışsa kolay. E, Y S K'nın internet sitesine giriyoruz. T C kimlik numaramızı yazarak nerede, hangi okulda, hangi sandıkta oy kullanacağımızı oradan görebiliyoruz. Evet, yola çıktık, sandığa gittik. Yanımızda e, fotoğrafımızın olduğu T C kimlik numarası bulunan bir kimlik belgesi olmak zorunda. Ehliyet, pasaport ya da evlilik cüzdanı bunların arasında. Sandık kurulunun başına gittiğimiz zaman bize zarf ve pusulalar verilecek. Evet, Ankara için önümüze gelecek pusula ve zarflar bunlar işte. E, özel, zarfın ve pusulaların üzerinde Y S K filigranı ve e, sandık kurulunun mührü olması gerekiyor. Her il ve ilçe için farklı farklı pusulalar basıldı. E, otuz Büyükşehir, elli bir il için farklı pusulalar basıldı. Ankara için görüyorsunuz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi için mavi pusu, e, beyaz pusula. Yine e, ilçe belediyesi için sarı pusula, e, yine belediye e, meclisi için e, mavi pusula kullanılacak seçimlerde. E, bu pusulaları aldıktan sonra e, kabine gireceğiz. Kabine görüntü alıcı cihazlarla girmemiz yasak. Yanımızda cep telefonu varsa onu sandık kuruluna teslim edeceğiz ve e, kabine gireceğiz. Burada da dikkat etmemiz gereken şeyler var. E, tercih ettiğimiz siyasi partinin tam üzerine mührü basacağız. Karalanmış, işaret konulmuş ya da yırtık pusulalar geçersiz olacak. Bir pusulanın geçersiz olması diğer pusulaları etkilemeyecek. O pusula ayrılacak. Diğer pusulalar yine e, geçerli olacak e, seçimlerde. Evet, e, bu seçimde e, seçime katılmayan siyasi partilerin amblem ve logolarını görmeyeceğiz. Evet, o yüzden farklı farklı basıldığını söyledik. Örneğin Ankara ve İstanbul'da e, AK Parti, M H P, C H P ise İYİ Parti destekliyor. Bu nedenle Ankara ve İstanbul seçmeni İYİ Parti ve e, M H P logolarını ve amblemlerini e, pusulalarda göremeyecek. E, görüyorsunuz Ankara pusulasında ilk sırada Saadet Partisi, son sırada ise D S P var. M H P ve İYİ Parti'nin logoları yok. E, onların, onların desteklediği AK Parti ve C H P'nin logolarını görüyoruz. Güzelce katladıktan sonra pusulaları tek bir zarfa koyacağız. Evet, tek bir zarf olacak ve e, sandığa, bu gördüğünüz şeffaf sandığa atacağız ve oyumuzu, e, özgür irademizi sandığa yansıtmış olacağız. Son adımda da imza var. Evet, oyumuzu kullandık, zarfa attık ve sandık kurulunun başına gideceğiz ve ismimizin karşısına imzamızı attıktan sonra oyumuzu pazar günü kullanmış olacağız. Ver.